Siz çok istersiniz diye bugün çekmeye karar verdim. Neyse, Balkanlardan biraz daha ilerleyelim. Hırvatistan buldum, seni alacağım. Abi dur lütfen yapma. Sen bekle, sen bekle. Alacağım seni. Abi gözünü seveyim yapma. Bosna Hersek azıcık toprak aldım. Alabilirsin Türkiye, sorun yok. Tamam. Avusturya'ya saldıracağım. Neyse, Avusturya'nın bir kısmını biz alabiliriz. Avusturya gel buraya. Abi dur lütfen yapma yapma. Bak Avrupa Birliği'ni çağırırım ona göre. Ya kes ya. Macaristan biraz toprak aldım bu arada Avusturya'ya yenmek için. Tamam abi, sorun yok. Eski dost merak etme, ben senin hep yanındayım. Teşekkürler eski dost. Rica ederim. Ne demek?